Hani hep deriz ya, dua ediyorum ama kabul edilmiyor. İşte burada duanın inceliklerinden bazılarını görmüş olacağız. Hadi başlayalım. Hz.Yunus Aleyhisselam'ın duası müthiş bir duadır. Ve onun duası neticesinde ona cevap verilmiş ve duası kabul olmuştur. Tabi duasının kabul olmasının incelikleri vardır. Hz.Yunus Aleyhisselam'ın hikayesini bilirsiniz. Yine de kısaca anlatayım. Hz.Yunus tebliğ için gönderildiği halkın kendisini dinlememesi üzerine onlara sitem eder ve orayı terk eder. Halbuki o bir peygamberdir ve bunu yapmaması gerekir. Oradan ayrılmak için bir gemiye biner. Gemi bir fırtınaya yakalanır. Eski inanışlara göre denize bir kurban atılarak fırtınanın durdurulacağına inanılır. Çekilen kura neticesinde Hazreti Yunus'un adı çıkmış ve denize atılmıştır. Ardından denizde büyük bir balık onu yutar, atıldığı deniz fırtınalı, gece gürültülü ve karanlıktır. Üstüne üstlük bir de balığın karnındadır. Böyle bir durumda insan ne hisseder? Bütün ümidi kesilir ve ölümü beklemeye başlar, değil mi? Ancak bir peygamber olarak o bunu yapmaz, ümidini kaybetmez ve müthiş bir dua eder. Sebepler açısından her şeyden ümidi kestiği anda Allah'a yalvarır ve duası kısa zamanda cevap bulur. Bulunduğu imkansız durumdan kurtulur. Şimdi yaptığı müthiş duaya ve inceliklerine bakalım. Düşünün, her şeyden ümidi kestiğiniz bir anda araya hiçbir aracı koymadan Allah'a dua ediyorsunuz. Hz. Yunus'un o durumunda sebepler bitmiş, çareler tükenmiş, yapacak hiçbir şey kalmamıştır. Onu kurtaracak öyle biri olmalı ki onun hem balığa, hem denize, hem geceye, hem gökyüzüne sözü geçsin. Çünkü onun aleyhinde gece, deniz, gökyüzü ve balık ittifak etmişlerdir. Bunların hepsini birden etkileyen ve kontrol eden biri olmalı ki onu kurtarabilsin. O anda tüm krallar, güçlü insanlar, tanıdıkları cinler, hayvanlar, kim bir araya gelirse gelsin ona yardım edemez, beş para faydaları olmazdı. İşte böyle bir anda Hz. Yunus Aleyhisselam'ın duası devreye girer. Hiçbir sebep ona yardım edemeyeceğinden balığın karnında yaratıcıya sığınır. Ve duası kabul olur. O kötü durumdan kurtulur. Bu ayetin ardından gelen ayet onun duasının kabul olduğunu bize bildirmektedir. Şimdi bu duanın kabul olmasının sırlarına gelelim. Hz. Yunus için sebepler bitmiştir. Yapacak hiçbir şey yoktur. Çaresizdir ve ona çare olabilecek birine, başkasına değil, yalnız yaratıcıya sığınmıştır. Demek ki bazen bir işten sonuç almak için sebeplere güvenmek ve tamamen onlara dayanmak inançlı bir insan için çok yanlış bir yöneliştir.
Tabii ki sebepleri zorlamak ve çare aramak gerekir. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. İnsan bir sıkıntıyı halletmek için hep birilerine veya bir şeylere güvenir. Ama her şeyi yöneten yaratıcıyı unutur. Hep sırtını yanlış yerlere dayar. Oralardan medet umar. Bu ise duasının kabul olma ihtimalini azaltır. Tam olarak yaratıcıya teslim olunmamıştır çünkü. Gerçekten ben kötü işler yapmışım derken hatasını da kabul etmiş ve ona göre yaratıcıya el açmıştır. Demek ki bir iş veya olayda hatamız varsa onun farkına varmak gerekir. Dua ve yakarış bu hatadan bir arınma yoldur aynı zamanda. Hatayı kabul etmeden yapılacak bir duanın bir değeri de olmaz. Hani biri sizi kırar da sonra özür dilemesi gerektiğini anlar ama çok isteksiz bir özürdür ya o. Tamam tamam sen haklısın, özür diliyorum. Burada özür vardır ama hata kabul edilmemiştir. İşte etkili bir dua böyle olmamalıdır. Her insanın bir yaratılış amacı ve görevi vardır. Ne kadar zor olursa olsun bu görev ve amaçtan kaçmamak gerekir.